Herkese selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere Peugeot Pulsion 125 GT'yi tanıtıyorum. 3 farklı versiyonu var. Bu GT olan versiyonu. Neden GT versiyonu tercih ettim? Biraz daha yakışıklı ve bana biraz daha hitap ediyordu. Farklılık gösteren özellikleri var diğer modellere. Bu tam benim istediğim ayarda ve benim istediğim konforda bir motor olduğu için bu motoru tercih ettim arkadaşlar. GT'deki bazı ekstralar var. Çantayla beraber gelmiyor. Bu çantayı ben kendim ekstradan taktım. Bu ön camla beraber geliyor. Filmli siyah ön cam ve bunu iki kademeden ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda en yüksek kademede bir aşağı indiriyorsunuz ama elinizi ayarlayamıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi alyanla söküp taktıktan sonra ayarlayabiliyorsunuz. Şehir içinde kullanabileceğiniz bir motor. Yani 125'lik hissi kesinlikle uyandırmıyor. Tam tersi 250'lik 350'lik bir motor kullanıyormuşsunuz bir his uyandırıyor size. Yani motora bindiğiniz zaman böyle bir ağırlığınız oluyor arkadaşlar. Gerçekten böyle kullandığınız zaman direksiyonda, esnemelerde bir ağırlığımız var. Bu arada motorun ağırlığı, şaşıracaksınız ama bir scooter'da bu kadar ağır olması gerekiyor mu diye merak edenler de olabilir. Motorun ağırlığı 170 kilo bu arada. Evet biliyorum biraz fazla bir ağırlık ama bu motora yakışıyor. Nasıl yakışıyor? Yani özellikle virajlarda kullanırken, rüzgarlı havalarda da kullandım. Diğer biraz daha zayıf motorum vardı daha önceden. Rüzgarda böyle titreye titreye gidiyordum ama bu motorda yani ben buradayım hissi uyandırıyor size. Yani rüzgarın içinden geçerim. Rahatlıkla viraja girerim. Arkada artçım rahat, keyifli, konforlu bir şekilde benimle seyahat edebilir. XP400'ü düşünmüştüm arkadaşlar. Bu motoru almadan önce XP400 mü bu mu arasında kaldım. Sonra XP400'e bindikten sonra o XP400 biraz daha ağır ve yüksek. Ayrıca koruma demiri vesaire de eklediğiniz zaman motorda yani aralara çok fazla giremezsiniz. Onunla kesinlikle yani uzun yol vesaire yapabilirsiniz ya da ormanda başka yerlerde kullanabilirsiniz ama şehir hayatında kullanmak istiyorsanız bu model daha çok size göre. Yani bu beni kesmez işte 125'lik vesaire gibi düşünebilirsiniz ama bu motor da 125'lik gibi hissettirmiyor size. Onu söylemek istiyorum. Yani su soğutmalı olması, ağırlığı olması, torkunun yüksek olması ve denge olarak da çok konforlu ve dengeli bir motor olmasından dolayı şehir içinde bu motor daha çok tercih edilebilir arkadaşlar. Frenlerimiz de arkadaşlar önde ve arkada ABS olarak iki disk fren ve kombine fren şeklinde geliyor. Yani ön freni de sıksanız arkadaki de Oradaki kombine olarak motoru yavaşlatarak ikisi birlikte yavaşlıyor. Ayrıca ani fren yaptığınız zaman da bir anda dörtlü flaşörlerimizi yakıyor arkadaşlar. Sinyallerini sonradan fark ettim. LED'miş. Çok hoşuma gitti detaylı. Böyle buz kristalleri gibi duruyor. Gerçekten de keyifli. Yani far konusunda arka stoplar, işte aydınlatma olarak gerçekten motor bir numara. Benim tam istediğim aydınlatma sistemine sahip. Geceleri sürüşünüzde uzun kısa selektör vesaire muhteşem bir motor. Seleği de buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça geniş ve rahat, konforlu duruyor. Aynı göründüğü gibi o rahatlığı, o konforlu size veriyor arkadaşlar. Şu anda çok fazla eleştireceğim bir tarafı yok. Zaten ben motoru şu anda size yeni aldığım için ilk tanıtım videosu olarak çekmek istiyorum. Bu motor 1000 kilometre olduğu zaman bir yağımız değişecek. Ve 5000'den sonra da bir video gelmesini istiyorum. 5000 kilometre yaptıktan sonra bir video çekeceğim. Yani bana nasıl bir artıları oldu, nasıl bir eksileri oldu, kullanıcı deneyimlerimle alakalı da bir video yapacağım size. Merak etmeyin. Motorumuzda 10 litre depo kapasitemiz var, yakıt kapasitemiz var. Yakıtımızı buradan tek tuşla bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi buraya buradan çıkartabiliyoruz. Hiçbir yerde kapağıyla oynamanıza gerek yok. Kendini atıyor, bırakıyor ve tekrar yakıtınız olduğunuz zaman çıt diye kapatabiliyorsunuz. Bagaj ve yakıt olarak burada iki farklı tuşumuz var. Bunlarla tek tuşla bagajımızı açabiliyoruz. Bagaj zitlemiz oldukça büyük. Tam bir kaskımız sığabiliyor. Tam full face kaskımız sığabiliyor. Yanına büyük bir çanta koyabiliyorsunuz. Açtığınız zaman da böyle havada kalabiliyor arkadaşlar. Bu da oldukça keyifli. Gördüğünüz gibi kendiliğinden de düşebiliyor. Evet, şimdi gündüz led farlarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi burada çok güzel pençe izi gibi Peugeot arabalardan da hatırladığımız üzere burada gündüz led farlarımız var. Bunu kapattığınız zaman arkadaşlar bu kendiliğinden böyle dinleniyormuş gibi, nefes alıp veriyormuş gibi bir his yapıyor. Yani ışıklar burada sönüp, gördüğünüz şu anda görüyor musunuz bilmiyorum ama ışıklar yavaşça sönüyor ve sonrasında kendiliğinden otomatik kapanıyor. Bakın şu anda görüyorsunuz kendini kapattı. Hemen farlarımıza da bakalım. Farları çok beğeniyorum. Özellikle selektör olarak gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani selektör bu motorda en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Çok güzel vuruyor gerçekten selektörü. Gördüğünüz gibi yani göz alıyor. Şu anda gündüz vakti olduğu için çok fazla detaylı çalışı gösteremiyorum ama size inanılmaz bir gündüz farımız var arkadaşlar. Şu anda bu kısa farımız, bu uzun farımız, bu da selektörümüz. Motoru çalıştırmadığım için kendiliğinden kapanacak arkadaşlar. Yani tasarruf moduna geçiyor. Anahtarlı, anahtarsız çalıştırıyorsunuz. Anahtarı cebinize koyuyorsunuz. Direkt kontaktan oynayabiliyorsunuz. Şu anda gündüzleri kapattı. Sadece kısaları yaktı. Onlar da birazdan kapatıyor arkadaşlar. Kısaları yaktığımız zaman, normal kısa farlarımızı yaktığımız zaman burada gücü gündüz led farlarından biraz alıyor. Kısaları kapattığımız zaman da tekrar gücü buraya veriyor. Daha güçlü bir gündüz farıyla karşımıza çıkıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi.
Daha da güçlü ve yakışıklı bir görüntü sağlıyor. Arka stoplarda gördüğünüz gibi can alıcı, oldukça keyifli. Frenlere bastığınız zaman da buradaki ışıklar da yanıyor arkadaşlar. Tam bir pençe. Görüyorsunuz arka stoplarımız tam bir aslan pençesi kıvamında duruyor. Normalde arka çanta yok arkadaşlar. Arka çantayı ben kendim taktım. Demirle beraber gelmiyor. Hemen göstereyim size. Buraya kendi demirimizi monte ettik. Orijinal demiri çok pahalı. Almak isteyenler, merak edenlere söyleyeyim. 4500 civarında ya da 5000 lira civarında. Görmüş olduğunuz gibi GP Kompozit'ten aldım demiri. Bu şekilde 2000 TL civarında geldi. Çantamızda gibi bir çanta taktık arkadaşlar. Gayet şık ve kaliteli bir görüntü sağladı arkadaşlar. Yaslanma süngerini de GP Kompozit'ten aldım. Bunu da Trendyol'dan söyledim. Kendim montajını kendim yaptım arkadaşlar. Bunu da 400 liraya alabiliyorsunuz. Oldukça keyifli ve şık duruyor. Çok kaba da durmuyor. Çok da minimal duruyor. Hemen şöyle bekliyoruz. Ekran bir saniye falan geç geliyor açtıktan sonra. Sesi duyuyorsunuz. Bu elektrik sesi. Bu elektrik sesi gittikten sonra tamamen şu anda çalıştırmaya hazır anlamına geliyor. Hemen görmüş olduğunuz gibi tek tuşla bu kadar. Hemen motorun sesini de dinleteyim size. Ben göstermek istiyorum. Burada benzin yakıt kapasitemizi gösteriyor. Şu anda sınırdayız. 128 kilometre daha gidebilirim gördüğünüz gibi. Motor kilometremiz 617 kilometrede. Ortalama yakıt tüketimi de 2.5 kilometre 100 kilometrede. Burada da motor sıcaklığımızı gösteriyor. Yukarıda da termometremiz, akümüzün voltajı, tarihimiz, saatimiz, ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Burada da normal kilometremiz gösteriyor normal kadran olarak da. GT'deki direksiyon bu şekilde geliyor arkadaşlar. Benim sevdiğim direksiyon bu. Yani şu ön duruş tamamen GT'de var. Diğer 3 versiyonunda yok arkadaşlar. Ben bu direksiyonu ve şu görüntüyü sevdiğim için o yüzden bu modeli tercih ettim. Ona bilek bir boyamız var. Hemen yan tarafta da var. Buradan tekrar basıyoruz. Buradan da bagajımız açılıyor. Bagajı da göstereyim hemen size. Full bir kaskımızı alıyor. Burada da ışığımız da var. Normal geceleri aydınlatan bir ışığımız var. Gördüğünüz gibi çok derin ve geniş bir kapasitesi var. Ben buraya çantamı ve kaskımı koyuyorum. Diğer ihtiyaçlarımı da çantadan sağlıyorum arkadaşlar. Bu da ihtiyacım olduğu için kullanıyorum. Yani motorda bayağı bir şey alabiliyor gördüğünüz gibi ama kask konusunda sorunsuz. İstediğiniz gibi full face kask. Buraya da bir yarım kask sığıyor bu arada, aklınızda olsun. Motor aldığınız zaman lastikleri değiştirmenize kesinlikle gerek yok. Çünkü orijinal Michelin lastikle beraber geliyor. Bu da yol tutuşta size oldukça kolaylık ve rahatlık sağlıyor. Diğer bir modelde de iki ayaklıkla beraber gelmiyor arkadaşlar. Normal iki ayaklı alamıyorsunuz. Tek ayaklı alabiliyorsunuz. O da kötü. Yani bunda hem iki ayaklık hem tek ayaklıkla beraber geliyor. Sadece ekstra olarak bir çanta gelmiyor. Çantayı da kendiniz alabilirsiniz. Ayrıca bu motor Türkiye'de de üretilmiyor. Fransa'da tamamen üretilip bu şekilde geliyor arkadaşlar. Peugeot'un son zamanlardaki bir sıçrayışı var. Motorlarda da arabalarda da bir teknoloji olarak da bir yükselişe geçti. Hem satış olarak hem teknoloji olarak hem donanım olarak kullanılan özellikler olarak. Yani böyle bir motorda, şu zamandaki motorda hem çift disk ABS kombine fren, dijital ekran, ayrıca yol bilgisayarı, navigasyon, telefon çaldığında size kimin aradığını gösteriyor. Mesaj geldiğinde kimden mesaj geldiğini görebiliyorsunuz. Daha bunun birçok özelliği var. Peugeot'un uygulamasını da indirip navigasyonu, yakıt tüketiminizi, motordaki sıvıyı vesaireyi detaylı bilgi olarak telefonunuzdan da görme özelliğiniz var arkadaşlar. Bu da oldukça keyifli. Çoğu motorda da yok. Yeni Çinli modellerde var birkaç tane benim bildiğim o da. Yolda da gidişi çok güzel. Gerçekten ben burada yolda kullanırken özellikle gemi kullanıyorsunuz hissi olur ya. Yani arabada da olur, motorda da olur. Yani gemi gibi gidiyor dersiniz ya. Bu motor öyle bir motor arkadaşlar. Normal 125'lik gibi duran maxi scooter gemi gibi giden bir motor açıkçası. O yüzden de oldukça keyif alıyorsunuz. Hem ekran kısmından hem yol tutuşundan. Biraz da şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Yolda aynalardan bahsetmek istiyorum. Aynalar bana çok keyif verdi. Yani bazı motorlarda biliyorsunuz ayna yükseltici vesaire kullanılıyor. Bunda kesinlikle gerek yok. Zaten burada aynaları yükseltmişler. Otomatik rahat rahat açınızı yakalayabilmeniz için. İstediğiniz konumda ayarlayabiliyorsunuz ve arkayı olabildiğince görüyorsunuz. Sanki bir kamera var gibi tüm arkayı olabildiğince görebiliyorsunuz. Yani şöyle kafanızı çevirmeden bile göz ucuyla baksanız bile arkadaki tüm detayları görebiliyorsunuz. O yüzden oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim ayna kısmı. Yakıt tüketimi de arkadaşlar normal ortalama, ben sakin kullanıyorum. Tabii şu anda biraz da hem rodajdan dolayı hem de ortalama bir kullanım yaptığım için tabii ki ortalama bir veri veriyor bana. Ama normalde biraz daha bu rodaj geçtikten sonra bir 3.0, 3.2 gibi bir veri vereceğini tahmin ediyorum ben. Yani ortalama 3.1 yakıt tüketimimiz olur açıkçası. Ama sakin kullanırsanız 80'le 90'la giderseniz ortalama yakıt tüketimimiz 2.5 olur yani. Çok fazla yukarı çıkacağını zannetmiyorum. Bu da oldukça ortalama bir veri. 170 kilo bir motor için gerçekten olağanüstü bir veri yine de.
Çok konforlu. Arkadaki artçıyla hiçbir bağlantınız yok arkadaşlar. Buraya gömülüyorsunuz zaten. Oturuyorsunuz. Şurada hafif bir bel desteği var zaten. Arkadaki artçı bindiği zaman bu motor çok yüksekmiş ya diyor. Hani gerçekten havada duruyor arkadaki artçı. Burayı biraz daha yüksek yapmışlar. Konfor olarak da gerçekten çok rahat bir motor. Yani özellikle bu size gemi hissi uyandıran motorlarla aynısı. Bu normal scooter gibi düşünmeyin bunu. Bu normal maxi scooter arkadaşlar. Evet, sizlere Peugeot Pulsion 125 GT'yi detaylı bir şekilde elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Daha da detaylı bir video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da merak ettiğiniz bir detay varsa da onu da belirtirsiniz yorumlara. Çok sevinirim arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.